Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. yirmi beşinci mektuba gelmiştik. Devam ediyoruz inşallah. Mevzu konusu Seyyidül Mursalin Resulullah Efendimiz'e, Hulefai Raşidine tabi olmaya teşvik. Yani bu, mev- bu mektubun mevzusu Peygamber Efendimiz'e ve onun e, Hulefai Raşidine tabi olmaya bizi teşvik ediyor. Resulullah Efendimiz'e ve diğerlerine, diğer peygamberlere salavatın ekmeli, selamların en tamamı olsun. Amin. İmam-ı Rabbani Hazretleri bu mektubu Hacı Cihan'a yazmıştır. Hacı Cihan isimli bir zata yazmıştır. Allah-u Teala kalplerinizi selim eylesin, gönlünüzü genişletsin, nefislerinizi tezkiye eylesin, cildinizi narin kılsın. Dua ediyor mektubun başında mektubu gönderdiği kişiye. Üste anlatılanların tümü, hatta ruhun, sırrın, hafinin ve ahfanın tüm kemalatı Seyyidül Murselin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e tabi olmaya bağlıdır. Ruhumuzun sağ göğsün altında, sırrımızın sol göğsün üstünde, hafimizin ve ahfamızın. Kalp zaten malum sol göğsün altı. Bu beş bölgenin tümünün kemalatı, kemala ermesi, yani his dünyamızın kemala ermesi, duygu dünyamızın kemala ermesi Peygamber Efendimiz'e tabi olmaya bağlıdır. Ona ve aline salatların en faziletlisi, selamların en ekmeli olsun. Sizin Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e tabi olmanız gereklidir. Evet, tabiiyetimiz Peygamber Efendimiz'e. Liderimiz sadece. Başka da yok. Başka da yok. Ondan sonra dahi hidayeti bulan ve bulduran Hulefai Raşidinin yolunu izlemelisiniz. Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali. Çünkü onlar Resulullah Efendimiz'den sonra Hadi ve Mehdi zatlardır. Hem hidayeti bulmuşlardır hem de insanlara hidayeti sunmuşlardır. Hidayet yıldızlarıdır, velayet güneşleridir. Bir kimse onlara tabi olma şerefine ererse çok büyük bir nailiyete ermiş olur.
Onların muhalefeti yolunda duran ise o dört büyük halifenin ve Peygamber Efendimiz'e muhalefet yolunda duran ise derin bir dalalet bataklığına saplanmış olur diyor İmam-ı Rabbani Hazretleri bu mektubunda. Ki öyledir. Maksat olan bir şey kaldı. Şeyh Sultan merhumun çocuklarının maddi yönden akıntılı durumlarıdır. Onların darlıkları belli olmuştur. Zatınızdan istenen onların yardımına ve muavenetine koşmanızdır. Yardımlara yardım ediniz diyor. O bizzattan bahsediyor. Bu işe layık olan sizsiniz. Darda kalmışların yardımına koşanların ihtiyaçlarını gidermek başarısı size ihsan olmuştur. Allah-u Teala bu yoldaki başarınızı arttırsın. Selam size ve diğer hidayete tabi olanlara. Evet, yirmi beşinci mektup burada bitti.